Bilim Yolu Yayıncılık Tarih Soru Bankası Ünite 8 Dünya Gücü Osmanlı Devleti Avrupa Tarihi Test 10 Birinci soruyu okuyorum. İtalya'nın İslam uygarlıklarıyla yakın ilişki içinde olması, İstanbul'un fethinden sonra İtalya'ya giden bilginlerin Latince eserleri çevirmeleri, zengin şehir devletlerine sahip olan İtalya'da bilimsel ve kültürel çalışmaların desteklenmesi, İtalya'nın ticaret merkezi olması, değişik medeniyetlerle sürekli bir etkileşim içinde olması. Bu bilgilere göre Avrupa'nın düşünce yapısını değiştiren hangi önemli gelişme için İtalya'nın uygun bir zemin oluşturduğu söylenebilir? A. Reform B. Sanayi İnkılabı C. Fransız Devrimi D. Rönesans E. Meşruti Sistem. Doğru cevap D. Rönesans. İkinci soruyu okuyorum. Osmanlı Devleti sınırlarında yaşayan gayrimüslim halka geniş hak ve özgürlükler tanımıştır. Onların dini yaşamlarına, eğitimlerine müdahale etmemiş ve edilmesine de fırsat vermemiştir. Padişahlar ve yönetici sınıf dini hiçbir zaman halka bir baskı aracı olarak kullanmamıştır. Devlet yönetiminde din belirleyici bir unsur olmasına rağmen din adamlarının otoritesi padişahın üstünde olmamıştır. Bu yaklaşımın Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki hangi durumun ortaya çıkmasını engellediği savunulabilir? A. Avrupa'dakine benzer reform hareketlerini. B. Yeniden bir Haçlı seferleri düzenlenmesini. C. Çok uluslu toplum yapısını. D. Bilim ve sanat faaliyetlerinin artmasını. E. Kapitülasyonların verilmesini. Doğru cevap Adana. Avrupa'dakine benzer reform hareketlerini. Üçüncü soruyu okuyorum. İpek ve baharat yollarıyla Türkler tarafından İstanbul'a getirilen mallar burada Venedik ve Ceneviz tüccarları tarafından satın alınıp Avrupa'da yüksek fiyatlarla satılıyordu. Avrupalı tüccarlar kendilerine fazla maliyet getiren bu ticarette Müslümanların egemenliğini kırmak ve Doğu'nun parantez içerisinde Asya'nın zenginliklerine ilk elden ulaşmak istiyorlardı. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? A. Yüzyıl savaşlarına. B. Haçlı seferlerine. C. Rönesans hareketlerine. D. Coğrafi keşiflere. E. Venedik ve Osmanlı deniz savaşlarına. Doğru cevap Denizli. Coğrafi keşiflere. Dördüncü soruyu okuyorum. Reform hareketleri öncesinde Avrupa'da Papalar ve din adamları endülüjans adı verilen belge karşılığı Tanrı adına insanları bağışlayabiliyor, kişileri aforoz ederek dinden çıkartabiliyorlardı. Bu durum din adamlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine doğrudan kanıt olarak gösterilebilir? A. Siyasi yetkilerinin olduğuna, B. Tanrı ile kul arasına girdiklerine, C. Ekonominin kontrolünü ellerinde bulundurduklarına, D. Laik bir eğitim anlayışı olduğuna, E. Sosyal alanda eşitsizlikler olduğuna. Doğru cevap B. Tanrı ile kul arasına girdiklerine. Beşinci soruyu okuyorum. Luther'in başlattığı reform hareketlerinin başarıya ulaşmasında Kutsal Roma Germen İmparatoru Şarlken'le mücadele eden Alman prenslerinin desteğinin alınmasını ve Rönesans hareketlerinin başlamış olmasını gösteren bir tarihçi 1. Siyasi ortamın, 2. Düşünce özgürlüğünün, 3. Ekonomik durumun. 1, 2, 3 durumlarından hangilerinin etkili olduğunu vurgulamak istediği savunulabilir? Durumları tekrardan okuyorum. Birinci durum siyasi ortamın, ikinci durum düşünce özgürlüğünün, üçüncü durum ekonomik durumunun. 1, 2, 3 durumlarından hangilerinin etkili olduğunu vurgulamak istediği savunulabilir? A. Yalnız 1, B. Yalnız 3, C. 1 ve 2, D. 1 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Doğru cevap Ceyhan 1 ve 2. Yani siyasi ortamın, 2. Düşünce özgürlüğünün etkili olduğunu vurgulamak istediği savunulmaktadır. 6. soruyu okuyorum. Okuma yazma bilenlerin sayılarının artması, düşüncelerin hızlı yayılması, bilgi ve haber aktarımının kolaylaşması. Avrupa'daki bu gelişmelere etki eden faktörün aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenilebilir? A. Matbaanın kullanılmaya başlanması. B. Skolastik düşüncenin yıkılması. C. Hümanistlerin artması. D. Deney ve gözlem metotlarının uygulanması. E. Kilise eğitimi yerine laik eğitime geçilmesi. Doğru cevap Adana. Matbaanın kullanılmaya başlanması. 7. soruyu okuyorum. Kanuni dönemine rastlayan reform hareketleri Osmanlı Devleti tarafından yakından takip edildi. Luther'in faaliyetleri Kanuni tarafından desteklendi. Bu durumun temelinde aşağıdaki hangi Osmanlı devlet politikası olduğu söylenebilir? A. Dini hoşgörü ve adalet. B. Avrupa'da Hristiyan birliğini parçalama. C. Kapitülasyonlar verme. D. Akdeniz ticaretini tekrar canlandırma. E. Rönesans fikirlerinin yayılmasını engelleme.
Doğru cevap Bursa. Avrupa'da Hristiyan birliğini parçalama. 8. soruyu okuyorum. Reform hareketlerinin, papaların ve din adamlarının saygınlığı azaldı. Katolik Kilisesi'nin otoritesi sarsıldı. Papa krallar üzerindeki yetkisini kaybetti. Kilise topraklarını büyük ölçüde kaybetti. Eğitim ve öğretim kilisesinin elinden alındı. Kültürel bilimsel gelişmelerde kilise etkisi azaldı gibi sonuçlarına bakılarak aşağıdaki hangi alanla olumlu etkilerin olduğu söylenemez? A. Laik eğitim. B. Yönetim. C. Serbest düşünce. D. Ekonomi. E. Dini birlik. Doğru cevap Edirne. Dini birlik söylenemez. 9. soruyu okuyorum. Rönesans'ı başlatan hümanistler insan merkezli, insanı konu alan ve öne çıkaran eserler vermişlerdir. Bu durumun anlayışlarından hangilerine bir tepki olarak ortaya çıktığı söylenebilir? Maddeleri okuyorum. Dogmalardan oluşan skolastik düşünce, eski Yunan ve Roma felsefesi, İslam kültürü anlayışlarından hangilerine bir tepki olarak ortaya çıktığı söylenebilir? A. Dogmalardan oluşan skolastik düşünce. B. Eski Yunan ve Roma felsefesi, İslam kültürü. C. Dogmalardan oluşan skolastik düşünce. 9. soru hatalı.